Merhaba arkadaşlar. Evime, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size çok pratik, az, az malzemeli kahve yanına e, bir leblebi kurabiyesi yapacağım. Böyle bir bardak leblebi, bir bardak üzüm, yarım çeyrek bardak sıcak su. Evet, biraz böyle çok un gibi olmayacak. Böyle diri diri. Arkadaşlar, bu malzememi ikiye katladım. Çok güzel kahve yanına çikolatalı pasta oluyor. Biraz diri diri olması lazım. Evet. Evet, malzememi böyle ikiye katladım. Daha büyük yapmak için. Bunu şimdi iyice e, bastırıyorum böyle. Şöyle bastıralım. Spatula ile iyice bastırıyorum. Her tarafına gelecek şekilde, eşit bir şekilde. Çok basit, az malzemeli, çok güzel bir kahve yanına çikolata.
Arkadaşlar, şimdi çikolatamı benmari usulü eriteceğim böyle. Üzerine dökeceğiz. Spatula ile iyice bastırdım. Bakın çok güzel oldu. Evet, çikolatamız eridi. Antep fıstıklı çikolatamız. Şimdi üzerine böyle şöyle tutamıyor, yapılmasın. Evet arkadaşlar, çikolatalarını da döktüm üzerine. Şimdi dolaba koyup biraz çikolatanın donmasını bekleyeceğim. Ondan sonra kes, kesince de sizi göstereceğim. Arkadaşlar, çikolatamız dondu. Kestik, tabağımızı koyduk böyle. Çok güzel, çok şahane. Kahve yanında, çay yanında da yiyebilirsiniz. Çok güzel oldu. Hem malzeme az bir malzeme, hem güzel bir tarif. Yapıp denemenizi isterim. Afiyet olsun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.